Şu an bu işletme zarar ediyor abi. Milyon tesis kurmuşsun buraya, milyon.
Evet.
Burada yani mezbahanın havada hayvanın kesilip yüzülmesi.
Ya şöyle de tam denk gelmişken gösterelim abi. Abi son olarak gelelim bunun cengaverin, paşanın, şampiyonun fiyatına. Buna ne diyoruz abi?
Vallahi abi buna
Merhaba Besi Hayvancılık izleyenleri. Bugün Kırıkkale merkezdeyiz. Baran Besi Çiftliği'ne konuk oluyoruz. Yanımızda işletme sahibi Cengiz abimiz var. Sohbetimize başlamadan önce videomuzu beğenip kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Cengiz abi ilk olarak bizi konuk aldığın için teşekkür ederiz.
hoş geldiniz, şeref verdiniz Mustafa abi.
Eyvallah abi, eyvallah. Abi ilk olarak kendimizden, çiftliğimizden bahseder miyiz?
İsmim Cengiz Baran, çiftle işletme sahibiyim. Hayvancılıkla uğraşıyor. Temel işimiz bu. Çocukluğumuzdan beri yaptığımız bu. Hem aynı zamanda alıp satım işi de yapıyoruz dışarı illerden getirip. Faaliyetlerimiz bunlar.
Hayvanları nereden temin ediyorsunuz diye soracaktım abi.
Hayvanlar kendi işletmemize genel anlamda şeyden getiriyoruz. Doğuyu tercih ediyoruz. Doğu, doğu malı hepsi, Kars malı. Kars'tan getirdik. Yaylımdan hep yayladan aldık geldik. Yaklaşık yetmiş seksen büyükbaş kurbanlığımız var. Kurbanlığa hitap ediyoruz. Besi zaten besi şartları şu imkanlarda zor zaten.
Evet.
Yani Türkiye'de bu işi biz mesela bu kurbanlığı içeriye koyduğumuzda geçen yıl seksen liraya biz yem aldık. Şu an yüz elli yüz elli beş liraya şu an yem geldi. Sipariş.
yüzde yüz zam oldu.
Yani yüzde yüzü buldu şu an. Ha daha gidecek mi nereye gidecek bu yem yani hayvancı da olsun, bugün fabrikadaki bu yem üreten kişiler de olsun. Yemin iki yüz milyon liraya mal olduğunu herkes biliyor. Ha ne olacak? Bu iş bırakılacak. Çökertiliyor bu iş yani, bitti.
Bir yerden sonra bırakacağız.
Yani bırakacağız abi. Ben bu kurbandan sonraki yapacağım bir iş sadece sadece işletmelere hayvan temin etmek olacak. Yani işletme ben bir tane hayvan almayacağım.
Al sat yani celeplik diyelim yani.
Al sat işini yapacağım. Celepçilik işi var zaten bizim. Celepçilik işimiz de var. Böyle yani düşüncemiz şu an farklı bir şey yok böyle.
Evet. Yani gezdiğimiz çiftlikler de aynısını söylüyor abi.
Yani abi bu ağrımız derdimiz zaten şu an için bu yani.
Günden güne hayvancılık bitiyor diyorlar yani.
Başka hiçbir derdimiz yok Allah'a şükür. Bir hayvan nasıl yetiştirilir bugün tüketiciye tamam hak veriyorum da. Bir hayvan nasıl yetiştirilir gelip bir gün sadece benim sabahtan akşama kadar olan işletmemdeki yaptığım faaliyeti, bu hayvana verdiğim hizmeti bir görsün. Ondan sonra benden pazarlık etsin kurbanla.
Doğru, doğru söylüyorsun abi. Allah kolaylık versin diyelim abi.
Allah razı olsun. Yani bir çocuk sevgisi kadar çocuğumuza inan bu kadar sevgi vermiyor, ilgi vermiyor.
Doğru. Üstüne düşmüyoruz.
Yani, yani üstüne düşmüyor. Çocuk kendi kendine büyüdük ama hayvanın ağzı yok, dili yok.
Doğru.
Mecbur yemiyle, suyuyla, samanıyla ilgileniyor.
Doğru. Doğru. Bir şekilde
Yetişmek zorunda bu hayvan yani.
doğru.
Almışsın işletmeyi.
Cengiz abi burada üretim yapıyor musunuz? Yani üretimde
Abi üretim düşünüyorduk. Şu şartlarda aynı gene dediğimiz gibi hep aynı konuya geliyor da. Gerçekten bu hayvancılık bitti abi. Bak buna samimiyetimle söylüyorum. Bu hayvancılık bitti. Kardeşim yani Yemci yem almakta gerçekten zorlanıyor şimdi.
Hı.
Vermiyor abi şimdi üç aylık vade tanıyor adam. üç ay gelmeyecek mi? Gelecek, ödeyeceksin onu. Ne yapacaksın? Yetişmedik danan kestirecek, vereceksin. Et kaç lira? Bugün kırk beş lira. Bugün maliyetleri hesaplarsan bak gerçek anlamda bugün iyi bir dana alayım koyayım diye içeriye beslemeye on bin lira kardeşim.
Doğru.
Şu yem fiyatlarından bak inan Allah'a yemin etsek başımız ağrımaz. on milyarda o dana yiyor yirmi milyar. Bu dana en baba yapsın dört yüz kilo yapar. Her dana da dört yüz kilo gelmez bak ha.
dört yüz kilo karkas yani.
Karkas dört yüz kilo geldiğini varsayalım abi. Bugün et kaç lira? kırk beş lira.
kırk beş.
Ne tuttu et? on sekiz lira. iki lirayı kimden alacak biz abi?
Doğru. Doğru.
Yapmam abi. Bitti bu iş ya. Bunu Tarım Bakanı da duysun. Kim diyorsa duysun. Buradan yani avazımızın çıktığı kadar bağırsakta boş zaten de. Yani bu devlet bu işe el atmıyor. Destek zaten sıfır. Ne destek veriyor abi hayvancıya? Bana bir tane örnek verin ya.
Doğru söylüyorsun.
Ben danamı kestim. Zaten dana mecbur kesilecek. Sen bana iki yüz elli lirayı versen yine o da iki yüz elli lira değil. Bugün et birlik başkanı kesiyor işte komisyon şeyine kesiyor. Senin aidatına kesiyor, bilmem neyine kesiyor. iki yüz lira para geçiyor. yüz doksan bir lira geçiyor. Ya ben destek o etten istemiyorum ben. Bana işletmeme, yemime destek versin, samanıma destek versin. Ne bileyim. Kredileri mesela bugün yüzde beşten çekiyorduk. yüzde sekiz nokta beşe çıkmış faiz. Ne kazanıyorum zaten ben ya?
Doğru.
Sen bir koskoca ülkesin. Bugün kişiye göre kredi veriyorlar. Onu da açıklayayım ben orada. Kişiye göre büyük işletmeler yüzde üçünden yüzde dörtten krediyle alıyorlar. Yani onu biz birebir yani canlıda hani ispatlayarak, ispatlayarak da yani.
Hmm. Yaşadım da diyorsun yani.
Yaşadık da biz gördük bunun hepsini. Biz küçük işletmeyiz abi. Bizim bura iki yüz başlık. Ha, alabiliyor mu? İmkanlarımızın doğrultusunda gücümüzün yettiğince bugün yetmiş seksen tane hayvanım var benim.
Evet.
Bakabildiğim kadarını alabiliyorum. Yani işletme ne kadar büyük olursa olsun.
Doğru.
Ha, devlet çok büyük imkanlar sağlasın, iki yüz hayvan da alır bakarım.
Doğru.
Almak bir şey değil, alındığında bu sefer zarar edecek bu şartlarda.
Ya, yani tabir yanlış olmasın, bile bile kafama sıkmak gibi bir şey oluyor.
Yani abi yani bu hani şimdi millet sosyal medyada da paylaşıyor. Artık diyor hayvancılık diyor kumar olmuş diyor. Doğru.
Hmm.
Kumar oynuyor biz artık abi. Kazanmıyor mal. Ya tutarsa diyor. Tutmayacağı açık açık şu anda belli.
Doğru, doğru. Hayırlısı olur inşallah, düzelir diyelim Cengiz amca.
İnşallah Mustafa Bey, yani temennimiz o.
Ee,
Yani çoluğumuz çocuğumuz bak okuttuk, büyüttük, yetiştirdik. Her imkanları sunduk. Tamam çocuk bir yere memur amir olamadı. Bugün bugün işletmesi var bu çocuğun.
doğru.
Hadi ben bu işletmeye bu çocuğu nasıl sokayım? Bugün ben kırk yaşındayım. Ben kırk yaşına kadar ben on yaşında met ticaretin içindeyim. otuz yıllık benim bu işim. Bu çocuk yirmi yaşında okuldan ayrılmış. Ben ne deniyorum? Ne belleteceğim çocuğa? Neyi öğreteceğim ben? Hayvanın cinsini bile belki bir zor biliyordur ya. Bırak alma satmayı.
Doğru.
Yani arkadan gelen nesil bu işi zaten yapamayacak.
Bırak yapma.
Git bitti bitti abi şimdi.
Girmez yani.
Hani bir, bir laf daha var. Büyük balık küçük balık yutuyor dediler ya. Büyükleri var şimdi on bin yirmi bin dana besleyenler. Onlar dana kestireceği zaman et yükseliyor.
Dana toplayacağı zaman dana piyasası düşüyor.
Hmm.
Artık bu sektör öldü. Ha buna da kim müdahale etmiyor? Devlet büyüklerimiz. Gerçekten yani biz bu devletten mağduruk yani. Ha hepimiz oy verdik arkadaş.
Doğru.
Vermedik desek inkar edelim. Ama bundan sonra da vermek.
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
Gerçekten öyle yani.
Hür iraden abi yani şey değil.
Yani abi siyasette yapmıyorum ben burada.
Doğru.
İyi yönetilsin, biz de iyi seçelim abi. Şu yönetimden biz hiç memnun değilik.
Eyvallah, eyvallah abi. Abi şimdi işte yemlerden zaten hep üreticilerimiz, besicilerimiz, hayvancılıkla ilgilenenlerimiz şikayetçi.
Evet Mustafa Bey.
Yemimizi kendimiz üretebiliyor muyuz? Ürettiğimizde maliyetimiz düşüyor mu?
Güzel kardeşim, iyi soru soruyorsun Allah için. Üretelim hadi abi. Bugün mazot çıkmış yedi buçuk liraya. Ucuz değil bak, gerçekten değil.
Doğru.
Bugün dünya, ya Türkiye demem, dünyanın ekonomisini bugün bir araya getirip toparlayan motorindir. Petrol abicim. Petrol düşük olmadığı sürece ben bu yemi de pahalı yedireceğim, samanı da, eti de. Yani taban temel pahalı. Girdiler pahalı olduğu sürece ne yaparsan yap.
Çark dönmüyor.
Yani çark dönmüyor abi. Sen kendini zorla da zorla olmaz bu iş böyle.
Doğru.
Yani imkanlar iyi değil şu an.
İnşallah yine temennimiz o, duamız o, isteğimiz o, düzelir diyelim.
Duamız o abi. Yani mecbur dua ediyor. Niye? İşimiz bu abi.
Evet, evet.
Biz bu işin içindeyiz.
Evet. Cengiz abi şimdi tekrar hayvanlarımıza dönelim. Yani şimdi kurbana yetiştiriyoruz hayvanlarımızı.
Evet.
Genel olarak hangi ırkı tercih ediyoruz abi?
Abi simental, simental melazı ırklar seçiyoruz biz genel ağırlık. Yani hakiki orijinal olaraktan değil de kırma kurbana kapak atabilecek şekilde o tasarlayıp düşünerek o şekilde aldık.
Evet.
Çok şükür Allah hiç işletmemizde bir tane kapaksız hayvanımız yok.
Yani bunu bastıra bastıra da söylüyoruz.
Tabii tabii özellikle yani biz dana yirmi binse bana otuz bin lira versin, kapaksız danayı vermem ben.
Evet, evet. Yani bu konuda da doğru.
Yani İslam şartı uygundaki neyse o. Yok, kesinlikle yok.
Yani helal olsun diyoruz abi. Yani hani aynı şekilde gösteririz de yani uygun olan hayvanlardan.
Dilediği hayvana da bakabilirler yani. Tabii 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 yani hiç sıradan herhangi bir hayvan hangisi dersen açtır ağzını.
Eyvallah, eyvallah abi. Yani en baştan yani seninle konuştuğumuzda da sen söylemiştin.
Evet.
Buyur gel çiftliğimize, hiçbir kapaksız hayvan yok. Hepsine gönül rahatla bakabiliriz diye.
Aynen aynen. Müşteriye de hitap ediyor yani size de söylüyor bunu.
Yani sıkıntı yok abi. Zaten almak isteyenlerden bize de şöyle de şikayet geliyor. Ya gelen yani üreticiler olarak gelen fiyatını soruyor. Ya bu hayvanın yaşı var mı? Kapağı var mı?
<laughs> Özellikle yani sabahleyin biri geldi.
Herkes fiyatı soruyor.
Ya biz, bizim danamız kargas ağırlığı beş yüz elli altı yüz kilo canlı ağırlık. E adam gelmiş cebine on dört bin lira para koymuş. E kardeşim bu dana yani kargas altı yüz kilo gelen dana en kötü şartlar altında üç yüz elli kilo. Bunu kırk beş bin liradan versem zaten on beş on altı bin liraya tutuyor. Ben nasıl cebimden on dört bin lira?
Kendi
Sen on dördü belirlemişsin de bunun maliyetini hiç sormuyorsun ki ne bana.
Evet. Doğru.
Maliyet yani. Her şey maliyetinden abi.
Doğru doğru. Cengiz abi yani şikayetlerimizi, istek arzularımızı bir şekilde söyledik.
Ama yani bize de sorular devamlı geliyor. İşte hayvancılıkta para var mı? Bunu yani sormamdaki amaç yeni başlamak isteyen arkadaşlarımız oluyor. Şimdi sizin durumunuzu görüyorlar. Yani yeni başlamak istiyorlar mı gerçekten? Onu da bilmiyorum ama. Yani hayvancılıkta para var mı? Nasıl kazanabilirler? Bu piyasada durum nasıl yani abi?
Vallahi Mustafa Bey şimdi güzel kardeşim bak. Başına dedik bu iş, bu sektör bitti.
Evet.
Benim yani düşmanıma da artık bu işi ben gerçekten yani tavsiye etmem.
Önermem.
Bak önermem abi, yok. Niye adama ben yanlış yöne vereyim? Dediğim gibi az önce hesabını yaptık yani on bin liraya dana alıp da on bin lira da yem maliyeti yap, yirmi bin liraya mal ettiğin dana şu şartlarda kırk beşe kestiriyorsun. kırk beş bin lira abi, Türkiye'nin neresine gidersen git yağsız kırk beş lira. Bir dana on sekiz lira tutuyor ya. Niye iki lira zarar etsin adam durduğu yerde? Ondan sonra tabii canım yani kar değil bak, zararı göze alaraktan bu işe girsinler bu saatten sonra.
Yani bu hesabı göz önüne alın yani. Doğru.
Yani bu işler zaten büyük büyük kişilere kaldı yani. Bizim gibi ufak tefekler biz şurada kırk beş gün sonra Kurban Bayramı gel yine ziyaret et beni, burada bir tane hayvan bulamayacaksın. Niye? Zarar ettim abi.
Koymayacağım.
Abi ben yalan değil bu hesap. Ben beş yüz bin liraya almışım altmış tane danayı. Dün hesabını yaptım. Buyurun abi bir odada tek tek yazılı. Faturalı benim aldığımın hepsi. beş yüz binde yemiş dana. altmış tane biz üst üstüne on beşer bin lira veriyor. dokuz yüz bin lira para tutuyor. yüz bin lira kimden alacağım? Bak biz çobanlık yapıyoruz. Çoban yok bu işletmede.
Evet.
Ben kendim bakıyorum. Çocuklarımdan bakıyorum ben. Çobanın aylığı üç buçuk dört milyar lira. Onu da versem kullu zarar.
Doğru.
Şu an bu işletme zarar ediyor abi. Milyon tesis kurmuşsun buraya. Milyon. Gücümüzün yettiğince. Arabamla, efendime söyleyeyim. Yerine göre evine gidemiyorum. Burada işletmenin başında kalıyor.
Doğru.
Çoluğuna çocuğuna ilgilenemiyorum. Bunun başını bekliyor. Niye üç beş kuruş kazanak diye. Vallahi de billahi de zarar şu an. İster inanın ister inanmayın.
Doğrudur abi, doğrudur yani. Hani
İşletme zarar ediyor şu an. Benim diyen işletme kazanıyorum desin alnını karışlarım. Oturak kalem edelim.
hayırlısı olur abi, inşallah düzelir diyelim. Abi şimdi kurban hayvan yetiştiriyoruz.
İnşallah. Evet.
Bir tane de cengaverimiz var. Bir tonluk danamız var.
Evet.
Onun da başına geçeceğiz de. Şöyle ufak ufak başlasak, hayvanlarımızın ırkından, kilolarından, fiyatlarından bilgi alsak, izleyenlerimize göstersek.
Vallahi siz gösterdiniz, ben size söyleyeyim ırklar mesela.
Cengiz abi o zaman şu baştan başlayalım. Hayvanımız simental herhalde. Simental kırması.
Simental kırması abi, bu baştaki iki tane hayvan görünüyor simental kırması. Onun yanındaki Montovon Akbaş.
Montovon akbaş.
Yandakiler işte eski Karasır köyü, Karasır dedikleri bunlar işte abi.
Kar, kara sığır oluyor herhalde. Evet. Evet. Abi şu baştaki mesela şimdi ondan başlayalım. Yani ırkı simental kırması dedik. Simental melezi dedik.
Evet.
Canlı ne kadar gelir? Karkas eti ne kadar çıkar? Fiyatını da en son söyleyelim abi.
Yani bunu abi matematiksel hesapladığımız zaman mesela bu hayvan tarttığımız zaman kaç kilo geldi? Ee, altı yüz kilo diyelim. altı yüz kiloda bu sıfır doksan iki bir file olayımız var. Onu düşüyoruz. Net kalanı randımanla çarpıyorsun bunu.
Evet.
Mesela bu yağlı kurbanın zaten yağlı kesim. altmış beş altmış yedi randıman rahat yapıyor yani. Yani altı yüz kiloluk dana üç yüz otuz üç yüz kırk kilo karkas et veriyor yani.
Karkas, yani bunlar üç yüz otuz kilo civarında karkas et çıkar.
Rahat. Yani çıkıyor evet.
Fiyatı nedir abi bunun?
Valla bu hayvanımız satıldı abi.
Allah kabul etsin abi.
Allah razı olsun. Bir e, Kadir Ürün diye bir arkadaşımıza verdik. Kendisi de promosyon yaptık aslında biz ona da.
Allah kabul etsin abi.
E, kendisi zaten gazi. Güneydoğu'da yaralanmış roketten.
Evet.
Durumunu da arz etti abi. Biz bu vatan için dedi kan döktük. Sen de bize dedi güzelliğini yap. Biz de vatansever insanlar hepimiz bu ülke için.
Evet.
Dedik herkese sana yirmi bin lira da dedim. Sana bu dana on yedi bin lira. Bu danayı on yedi bin liraya buna verdik yani biz.
Hayırlı uğurlu olsun abi. Allah razı olsun bu olumlu, güzel davranışından dolayı biz de yani tebrik ederiz, takdir ederiz.
Allah razı olsun. Gerçekten öyle oldu yani.
Abimiz de büyük ihtimal izler videomuzu.
İnşallah.
Kendi de yorumunu da bekleriz yani abimizin.
İnşallah. Takdiri onun abi.
Takdir onun. Abi şunu öyle devam edelim. Aynı herhalde ortalama zaten.
Hemen hemen aynı abi evet.
Bunun fiyatı nedir abi?
Valla bu hayvanımız satılmadı. Buna yirmi iki bin lira diyoruz. Yani on dokuzda yirmi bir lira arasında vermeyi düşünüyoruz bu hayvanı.
yirmi iki bin lira. Yani pazarlık sünnet.
Tabi tabi o olmazsa olmaz.
Bunların içinde kesim de dahil oluyor. Parçalama da dahil oluyor abi.
Tabi tabi burada profesyonel kasaplarımız var zaten gördüğünüz gibi burada mezbahane.
Mezbanemizi de çekelim, gösterelim izleyenlerimize.
Evet. Burada e, vekalet verdikten sonra kesilip yüzülüyor, parçalanıyor. Tabii poşetle taşınabilir şekilde arabana
Yani sekiz on parçaya kadar bölebiliyoruz diyorsun yani.
yirmi parçaya kadar bölebiliyor yani. Kasaplarımız var zaten. on on iki tane kasabımız var.
O da hiçbir şey değil yani. Zaten şunu da göz ardı etmeleri lazım yani alacak arkadaşların. Yani bin liraya yakın zaten kasap ücreti oluyor.
sekiz yüz elli bin liraya anlaştık. sekiz yüz elli liraya şu an kasap ücretimiz. O şekilde hayvan başı evet.
Yani hayvan başına. Abi doğru doğru.
Müşteri hizmet bu da yani bizde.
Abi şu mondofonumuz bir kademe düşük herhalde.
Evet bunu da jandarmadan bir başçavuşumuza verdik.
Allah kabul etsin abi.
Senelerdir müşterimiz geldi sağ olsun bizi tercih eder her yıl. Bunu da on altı bin beş yüz liraya verdik abi.
on altı bin beş yüz lira.
Evet.
Bundan ne kadar karkas et çıkar? Ne kadar canlı gelir abi?
Yani iki yüz yetmiş iki yüz seksen kilo kadar bir et bekleniyor.
Bandında öyle karkas verir.
Evet.
Bunlar da abi şimdi kara sığır.
Evet.
Bunlar şimdi bir yani <laughs> insanlarımızın bir şeyi var. İşte kara olacak.
Ya işte siyah olacak diyor, eski köy sığırı diyor. Ee, ha çok farklılığı var mı? Yok. Çünkü aynı yemle besleniyor. Aynı doğadan yayılan bir hayvan mesela.
Tercih etmelerinin sebebi mesela güneş alıyor, eti sıkı olur falan diyorlar ama öyle bir şey var mı abi?
Yok abi öyle bir şey yok benim de nazarımda yok yani.
Ee, bunun fiyatı nedir abi?
Bunu da verdik abi. Bir arkadaşımıza verdik. on beş bin lira verdik bu danayı da.
Allah kabul etsin abi. Bu da gene ortalama iki yüz elli kiloya yakın karkas verir herhalde.
Öyle bekliyor evet. iki yüz kırk iki yüz elli kilo civarında et bekliyoruz.
Abi o zaman şurada bir kademe daha düşük hayvanlarımız var herhalde. Onları göz.
Tabi boy boy düşüyor abi hayvanlar.
Evet. Yani burada her bütçeye uygun hayvan var.
Var tabi olmaz mı? Her, her bütçeye uygun hayvanımız var.
Kesim de yapıyoruz. Parçalamasını da yapıyoruz. Öyle teslim ediyoruz.
Tabi tabi zaten bizim o yani müşterimizin bizi en büyük tercih etme sebebi zaten hijyenik bir ortamda.
Evet.
Burada yani mezbahanın havada hayvanın kesilip yüzülmesi.
Ya şöyle de tam denk gelmişken gösterelim abi. Mesela öbür baştan başlıyor herhalde kesilmeye hayvan.
Tabi kesimhane oradan başlıyor. Vekalet verildikten sonra kesiliyor. Orada deri yüzme, paça açma derken bu taraf asansörde ikiye bölünüyor. Sonra ray sisteminde burada Şu kancalara etlerimizi takarak müşterilerimiz arabalarını buraya çekiyor. Biz parça.
Yani burada da ufak ufak da iyice de bölünüyor o zaman.
Tabii tabii parçalıyoruz, iyice kesiyoruz, parçalıyor. Ondan sonra arabalarına teslim ediyoruz biz.
Ya çok güzel bir hizmet olmuş.
Evet yani müşteri için.
İnşallah da izleyenlerimizden de gelir. Kurbanlığını alır abi.
Nasip inşallah. Zaten hayvanlarımız şu an e, satılıyor yani, sıkıntı yok fiyat.
Hı.
Fiyat uygun verdin satılıyor, sıkıntı yok.
Doğru doğru. İnşallah güzel olur abi. Abi o zaman şunların da fiyatını alalım, ondan sonra Cengaver'in yanına geçelim.
Vallahi abi bunlar da aynı dediğim gibi işte on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz liraya kadar çıkıyor. Mesela bu hayvanı on altı bin liraya verdik. Şu hayvanı satıldı, on altı bin beş yüz liraya verildi. Bundan şu ikisi duruyor.
Bu herhalde ne kadar abi? Düşük herhalde biraz.
Yani biraz da bunun
dört kişiye falan uygun herhalde. dört beş kişiye.
beş kişi ile beş kişi ideal abi. Yani bayramda gene karkas bu iki yüz seksen kilo falan eti çıkar bu hayvan.
Ne kadar çıkar abi?
iki yüz seksen kilo rahat gelir.
iki yüz seksen karkas verir.
Simental melez yani et yapıyor bu hayvan.
Yani randımanlı hayvanlar yani.
Tabii randımanlı hayvan.
O zaman abi şu görüntümüzü alalım. Hayvanları da fazla rahatsız etmeyelim.
Tamam abi olur.
İçerideki büyük danamızın yanına geçelim abi.
Tamam. Tamam abi olur.
Tamam abi. Cengiz abi bu da mondofon simental kırması gibi.
Karışım evet, bu da Montovan simental karışımı bir hayvanımız.
Evet.
Güzel et yaptı maşallah, kapaklı.
Maşallah doldurmuş. Abi kapak sorunumuz yok dedik. Şimdi bunda canlı ne gelir? Karkas ne gelir abi?
Abi canlı bu şu an altı yüz elli kilo falan.
Canlı altı yüz elli kilo. Dediğimiz gibi o zaman gene yarısı da üç yüz civarında da karkas.
Evet. Yani üç yüz elli kilo, üç yüz elli kilo karkas eti rahat var bu hayvanımız.
üç yüz elli karkas var.
Evet.
Randımanı doldurmuş yani, hayvan kendine gösteriyor.
Tabii abi zaten yumurta gibi hayvan baksana.
Maşallah maşallah. Abi şöyle hayvanlarımızı rahatsız etmeyelim. Şöyle boydan boya. Şimdi hiç gitmeyelim abi içeri doğru da.
Tamam.
Burada şimdi kaç? Yani minimum rakamımız kaç? Maksimum rakamımız kaç?
Abi minimum rakamımız burada on beş ile on altı arasında.
Minimum yani taban fiyatımız on beş bin lira diyelim.
Evet. Taban fiyatı evet.
Kaça kadar çıkıyor abi?
Vallahi e, şu hayvanı sattım ben.
Evet.
E, bu danayı yirmi üç bin beş yüz liraya verdik biz bu danayı.
yirmi üç bin beş yüz liraya.
Evet.
Karkas ne kadar çıkar abi bayramda hedefimiz?
Karkas abi rahat dört yüz kilo.
Rahat dört yüz kilo.
Rahat yani, eksiksiz Allah'ın izniyle.
İnşallah abi inşallah. Yani mahcup olmamak da bu işte çok önemli.
Kesinlikle abi zaten bizim burada yani e, isteyen tartabiliyor. Bizim tartma yerimiz de var burada.
O imkanımız da var yani.
Tabi tabi paskülümüz de var. Eti de tartabiliyor yani. Mezba kantar var.
Anladım. Mezba sistemi gibi yani.
Tabi tabi aynı yani.
Evet. Abi o zaman şu ikinci sıradaki dalkır mı oluyor?
Evet dalgır bu işte Kars'ın eski hayvanlarından bu yani. Bu da tabi simental menazı. Dalgır derler buna.
Dalkır diyorlar. Bu ne gelir abi? Fiyatı nedir bunun?
Buna da yirmi üç lira diyor abi. Bitmiş rakamları yirmi biri geçince vereceğiz yani.
yirmi birin üstüne peygamber pazarlığı ne olursa diyorsun.
Evet. Aynen sünnet yani, pazarlık sünnet abi.
Doğru. Maşallah o da kendini göstermek için ne güzel durdu yani.
Evet.
Ense de güzel yapmış.
Abi o zaman son olarak başta dedik cengaverimiz.
Cengaverimiz bizim bu paşamız, bizim ahırın en büyük danamız bu abi.
Heh.
Bu çok da akıllı, uysal bir hayvan.
Maşallah abi.
Yani
İsmi Cengaver mi Paşa mı abi?
abi biz hem cengaver, cengaver diyor hem de paşa diyor buna.
Maşallah abi maşallah.
Yani hayvan güzel bir hayvan.
Şimdi bunu ne kadar geliyor abi tartıda? Yani kurbandaki hedefimiz ne?
Valla geçen geçen hafta işte Mustafa kardeşim bu dartıldı. Geçen hafta sekiz yüz altmış kilo geldi canlı bu.
Evet.
Yani bayrama kadar e, bir ton geçmesini bekliyor bu hayvanımız.
Evet. Maşallah diyelim abi. Irkı zaten akbaş.
Evet.
Sarı boynuz dedikleri herhalde.
Evet, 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 aynı.
Randımanı yüksek hayvan.
Yüksek hayvan zaten belli hayvan, omuzlu hayvan.
Yani cüsseli yani doldurmuş.
Evet, evet abi.
Abi son olarak gelelim bunun cengaverin, paşanın, şampiyonun fiyatına. Buna ne diyoruz abi?
Vallahi abi buna sevdiğimiz bir arkadaşımız, sevdiğimiz bir dostumuz gelir de talip olursa kırılmayacak bir fiyat. En son bitmiş rakam yirmi yedi bin lira olacak bu hayvan.
yirmi yedi bitmiş rakamı diyorsun yani.
Evet, bitmiş yani kıramadığımız bir kişi olursa o da.
Anladım, anladım. İnşallah abi bizim izleyenlerimizden de, yani ben sana açıklama kısmına numaranı, detaylı bir şekilde buranın adresini yazacağım abi.
Evet. Tamam abi, teşekkür ederim.
İnşallah bir şekilde ulaşırlar.
Nasip inşallah abi.
İnşallah. Abi o zaman senden de bizim izleyenlerimizden bir güzellik bekliyoruz. Geldiği zaman işte yani indirimini olsun.
Ya sizin aracılığınızla gelirse ki eğer yani sizin fonksiyonunuz olur burada abi.
Eyvallah. Selamımızı iletirlerse izleyenlerimiz.
Tabii ne demek, başım üstüne abi.
Eyvallah. Eyvallah abi. Abi o zaman detaylı bir şekilde görüntümüzü alalım.
Tamam abi.
Sohbetimizi dışarıda bitirelim abi.
Tamam abi. Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Eyvallah abi. Cengiz abi devamlı müşterin geliyor maşallah.
Abi müşterilerimiz geliyor sağ olsun. Aile müşterimiz hepsi. Yıllardır bizi tercih ederler sağ olsunlar. Onlar bizi tercih ettiği için biz de onları tercih ediyoruz.
Eyvallah.
Yani normal e, hiç tanımadığımız insanlar, normal gelen devam müşterimiz farklı bizim için.
Doğru. Yani şunu demek istedim ben, yani devamlı müşterimiz geliyor. Bir kapanışı çekemedik yani, bir yarım saattir bekliyoruz.
Evet.
Maşallah diyelim. Allah da daim etsin inşallah.
Allah razı olsun. Allah cemi cümleye versin abi.
Amin.
Herkese bol işler versin.
Abi var mı söylemek istediğim şey?
Sağ olun abi. Allah razı olsun. Bütün çiftçilerimize Allah yardım etsin diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum ya.
Amin amin abi. Abi videonun açıklama kısmına numaranı detaylı bir şekilde yazacağım ama bir de sen söyle abi bulunduğumuz bölgeyi, bulunduğumuz mühiti.
Abi bulunduğumuz bölge Kırıkkale, Ahalı Köyü, Ömerli Mahallesi, Armutlu mevkiindeyiz biz, çiftliğimiz. İsmim Cengiz Baran. İşletme sahibiyim. Telefon numaram da e, sıfır beş yüz kırk dört altı yüz otuz beş elli yedi elli sekiz numaralı kurban almak isteyen kişiler de bu numaradan bize ulaşabilirler.
Söyle abi, evet. Evet abi, dediğimiz gibi içeride ahırımıza da söyledik.
Evet.
Bizim selamımızı söyleyenlere de güzelliğini bekliyoruz inşallah.
Tabii yani onlar avantajlı olacak sizin isminizi söylerse.
Eyvallah eyvallah abi. Kapatıyorum o zaman abi.
Allah razı olsun. Tamam abi, teşekkür ederim.
Eyvallah abi.
Ayağınıza sağlık.
Eyvallah abi. Sen de Allah razı olsun, zaman ayırdın bize.
Allah razı olsun. Sağ olun abi, ne demek.
Eyvallah. Hoş sohbetimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz.